Burası kesinlikle efsane bir yer. üç saniyede Ceskykrumlov. Prag'a yaklaşık yüz yetmiş iki kilometre uzaklığında, yani otobüsle üç buçuk saatte gelebileceğiniz harika, böyle masalsı, rengarenk evlerin olduğu şirin mi şirin bir kasaba burası ve her sene bir milyondan fazla da turistin ilgisini çekiyor. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, şu anda karşımda bir Bohemya Sarayı var. Buradan sola döneceğim. Yolun karşısına geçeceğim. Daha sonra o yolun sağından dümdüz devam ediyorum. Bu kadar. Herkese günaydın arkadaşlar. Kusura bakmayın, saat şu anda yediye yaklaşıyor. Hava da güzel, güneşli. Prag'dan başka bir Prag'a geçeceğiz şu anda. Nereye geçeceğiz? Ceskykrumlov kasabası var. Prag'ı güzelce gezdiyseniz eğer, bundan sonra bir de vaktiniz varsa Ceskykrumlov kasabasında mutlaka görün. Hatta çoğu kişi Cesky Krumlov'un Prag'dan daha güzel olduğunu söylüyor. Orası aslında daha küçük bir kasaba ama masalsı. Aynı Prag gibi. Peki şimdi otogara gidiyoruz ve aşağıya adrese bırakıyorum otogarın nerede olduğunu. Sabahın çok erken saatleri olmasına rağmen insanlar bavullarıyla ya geliyorlar ya da buradan tatillerini bitirip dönüyorlar şu anda. Eğer kalabalık bir aileseniz, üç ya da dört kişiseniz, benim gibi mal gibi sadece tek kişi değilseniz, Uber'e baktım az önce. Merkezden U An Florenk, yani otobüs terminaline gitmek sadece altı euro arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar. İçeriye de bir giriş yapalım. Ona çorap, eşarp falan var. Şurada gösterge var. Oradan bakabilirsiniz. Ve otobüsümüz gelmiş. Evet, burada. Avrupa'da genelde ya bu kullanılıyor ya da bunlar arkadaşlar. Student Agency, RegioJet diye geçiyor bunlar. Ayrıca Prag'ın Václav Havel Havaalanı'ndan da kalkıyor bunlar. Cesky Krumlov ve Karlovy kasabasına da direkt otobüsleri var havaalanından. Şimdi Cesky Krumlov'a geldik. Yalnız burası otobüs istasyonu değil. Hemen aşağıya açıklamaya yazın ben size adresi. Döndüğünüzde oradan bakabilirsiniz. Kasabanın girişinden birkaç tane ev göstereyim size. Prag'dan sabah sekizde otobüse bindim arkadaşlar. Ve saat on bir buçukta burada oldum. yüz yetmiş iki kilometre uzaklığında Prag'dan Ceskykrumlov kasabasına. Burası gerçekten çok güzel bir kasaba. Şu anda görebiliyorum. Ben size hepsini tek tek göstereceğim. Eğer Prag'ı iki üç gün içerisinde doya doya gezdiyseniz ve hala vaktiniz varsa bence kesinlikle Cesky Krumlov'a gelmenizi tavsiye ediyorum.
Bilet bilgilerini de ben size veririm. üç buçuk saat sürdü yolculuğum ve ben iki yüz doksan Türk lirası, yani yaklaşık dokuz euro bir para verdim. Yani çok pahalı değil. Buralarda bu şekilde böyle gezebiliyorsunuz. Avusturya'nın Linz şehrine de burası çok yakın. Linz şehrinde de havaalanı var. Ama oradan gelmek bizim çok işimize gelmiyor. Prag'dan gelirseniz çok daha güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Burası Hollywood filmlerine de ev sahipliği yapmış. Masalsı, Hobbit evleriyle böyle döşenmiş güzel bir kasaba. Peki şimdi yolculuğumuz başlasın. Burası biraz daha kasabanın giriş tarafıydı. Üstte bir köprü var böyle. Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Giriş o kesimdenmiş ama gerçekten de evler burada harika. bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana UNESCO tarafından bu kasaba koruma altında. Bu arada milli içkileri Kozel ve Eggenberg. Eggenberg bildiğim kadarıyla bira fabrikası anlamına geliyor. Burası Budajovice kapısı. Bu kasabanın dört yüz yıllık bir geçmişi var ve şehrin ilk kapısı burası arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı bile gördüğünüzde zaten kasabanın nasıl bir mimarisi vardır az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bu bin beş yüzlü yıllarda yapılmış bir kapı. Aslında bu kasabada dokuz tane kapı inşa edilmiş ama yavaş yavaş savaşlardan dolayı sekizi yıkılmış ve sadece bu kapı kalmış. Şimdi içeriye doğru giriyoruz arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz acaba? Ben gerçekten bu geziyi yapacağımdan çok keyif alacağımı düşünüyorum şu anda. Kasabanın girişi gerçekten çok güzel. Böyle hobbit evleri gibi küçük küçük evler var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arada Ceskykrumlov, yanlış söylemiyorsam çarpık çayır anlamına geliyormuş. Gerçekten çok güzel bir yere geldiğimi düşünüyorum. Böyle kiremit tuğlalı evler, hobbit evleri, böyle masalsı bir hava katıyor size. Prag'ı eğer gezdiyseniz dediğim gibi burayı mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Şimdi kasabanın giriş sokağı böyleydi ve buralarda birçok böyle butik oteller var. Büyük otel burada bulamazsınız. Booking uygulamasından hostel fiyatlarına baktım. beş, altı, yedi euroya, on euroya, en kalitelisi on beş yirmi euroya günlük böyle oteller var burada, hosteller var. Bilginiz olsun. Gayet de fiyatlar uygun diyebilirim. Bu sokaklarda zaten birçok böyle butik oteller var. Örneğin şu pansiyonun fiyatını bir öğreneyim bakayım. sekiz nokta sekiz puan vermişler ve yorumlar da güzel. Arkadaşlar mesela bunun günlüğü on altı euro. Döndük şimdi sola kırdık, böyle ilerliyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Zaten Çekya turizm konusunda, insanları buraya çekme konusunda gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunu zaten en başta Prag'dan anlıyoruz. Ama sadece Prag yok işte. Gezilecek yerler arasında kesinlikle bir Cesky Krumlov'da ekleyin vaktiniz varsa. Bir de Karlovy Vary vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün de Temmuz on sekizde tedavisi için bir aylığına kaldığı yer. Her yer böyle masal şehri gibi bu gezdiğimiz yerler.
Şimdi şuradan bir de sola kırdığımız zaman şöyle bir sokak daha geçiyor. Şu anda bir de sabahın erken saatleri ama inanılmaz sessiz yani. Şu çekik gözlü arkadaşları görüyor musunuz? Buralarda çok fazla var. Çekya'da da gerçekten de bu arada Vietnamlı ve Çin vatandaşları çok varmış. Yani burada ikamet ediyor. Bu arada hediyelik eşya almak isterseniz çoğu yerde böyle bir şey gördüm. Cesky Krumlov'da. Good morning. Böyle güzel şeyler gördüğümde açıkçası çok konuşamıyorum. Yani ben de bir şair değilim. Güzel güzel kelimeler aklımdan bir türlü geçmiyor. Sunay Akın gelip burayı vallahi göstermesi lazım. O işi daha iyi bilir. Mahallenin Muhtarları, Ekmek Teknesi gibi dizileri hatırlayın. Hani böyle sıcak diziler, ne bileyim böyle dayanışmanın çok güzel olduğu, daha böyle masalsı, böyle şirin böyle mahalleler ya da köyler vardır ya. İşte orada bu duyguyu alabiliyorsunuz. Yani ne söyleyebilirim ki şu anda? Çekya'nın başkenti Prag daha eski bir tarihe dayanıyor tabii ki. Bohemya Krallığı sekizinci yüzyılda e, geliyor oraya. Buraya daha sonraları yavaş yavaş yerleşmeye başlıyor. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra buraları daha güzel hale getirmişler. Güzel restore etmişler gerçekten de. Yani burası da küçük bir Prag diyebiliriz. Hatta ben pek çok yoruma baktığım zaman Prag'dan daha güzel burası diyorlar. Onu da söyleyeyim. Evet, ilk yerleşimleri on beşinci yüzyılda oluyor ve arkada az önce göstermiştim. dokuz tane kapıdan sadece bir tanesi kalmış. Şehrin kapısı oydu. Devam edelim. Bu bölgenin adı Latran diye geçiyor bu arada. Latran Caddesi'ymiş. Şimdi herkes şuraya bir girip çıkıyor. Biz de bir bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Daha kahve içmedim. Sabah sabah daha böyle ayılamadım ama çok güzel yerler buralar gerçekten. Cesky Krumlov'a bayıldım açıkçası. Burada bir de güzel bir kilise var. Renkli böyle. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, kasabanın manzarasını da buradan izliyorlar şu anda. Demek ki yukarı çıkabiliriz. Bir öğrenelim bakalım fiyat neymiş. Buraya ilk yerleşenler Bohemya Krallığı'ymış. Daha sonra da Habsburg Hanedanlığı burayı satın almış. Bu insanlar neye bakıyor ya? Şuraya bir bakalım. Arkadaşlar bu parmaklığın arkasında iki tane ayı var. Zamanında e, Cesky Krumlov kasabasında Bohemya ve ardından Habsburg Hanedanlığı buraya yerleşti demiştim. İşte bu kalede ayıları da tutmuşlar bu arada, saklamışlar. Büyük olasılıkla savaşlarda bunları kullanıyorlardı.
Yani arkadaşlar fotoğraf çektiren çektirene, burası çok küçük bir kasaba ama yılda bir milyondan fazla turist alıyor. Bu arada o ayıları beslemeyin lütfen diyor ama birazcık bal verebilirmişiz. Gerçekten çok güzel bir yer ya. İnsan yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda. Şuraya bakın arkadaşlar. Dediğim gibi buranın yaklaşık bir altı yüz yıllık geçmişi var. on dördüncü on beşinci yüzyıllarda yerleşimler yapılıyor ve ilginç olanı bu kalenin içinde ayıları da saklamışlar savaşlarda kullanmak için. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Burası Ceskykrumlov Kalesi. Gideceğimiz güzergahların hepsi burada oklanmış.
Hello.
Bakın buradan da böyle gittiğimiz zaman başka başka yerlere gideceğiz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Burayı çekik gözlüler basmış gerçekten de. Çok gördüm ya. Onların şu anda fotoğraf çekme istilasıyla karşı karşıyayım. Bunlar çekik gözlü vatandaşlarımızın çıkardığı sesler. Hayranlık karşısında böyle bağırmaları gerekiyor sanırım. Şu an onları duyuyorum. Şimdi burada çok güzel bir nokta var. Fotoğraf çektiriyorlar. Şu an bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar kasabanın muhteşem manzarası bu işte. Bu arada Türk arkadaşlar da görüyorum burada ama çekik gözlü vatandaşlar buraları basmış şu anda. Sanırım bir on on beş tane ben otobüs görmüştüm. Hep onlar çıkmıştı sabah. Evet, avluyu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bence bunları bilerek yapmışlar. Yani insanları etkilemek için sadece. Bohemyalılar olsun, Habsburg Hanedanlığı olsun. Bunlar çok böyle savaşçı toplumlar değilmiş zaten. Dolayısıyla kaldıkları, ikamet ettiği yerlerin çoğu zaten hiç yıkılmadan günümüze kadar gelmiş. Şöyle yapsak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha bitmedi. Bakın bu gezdiğimiz yerlerin şehir planı bu. Eski şehir haritasını çıkarmışlar şu anda. Kaleler, katedraller, kiliseler her şey iç içe birbirine girmiş. Bugünkü Çekya topraklarına yaklaşık sekiz yüz yıllarda Bohemyalılar giriyor. Daha sonra dokuz yüz yıllarda Hristiyanlığı benimsiyorlar. Hatta dokuz yüz yirmi iki yılı olması lazım. İşte o Prag'daki Aziz Vitus Katedrali'ni yapıyorlar kalenin içine. Yani gerçekten de çok güzel bir yere geldim. Sadece dokuz euro vererek Prag'dan buraya geldim. Ve çok iyi yapmışım gerçekten de. Bu arada kalenin içinde tuvalet bir euro. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Kalabalığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerçekten burayı dolaşmak çok güzel. Bakın tekrar gösteriyoruz. Buradan kasabanın... Konuşamıyorum artık ya. Yok, gerçekten anlatamıyorum. Yani ben bugün yani Prag videoların aksine şu videoyu yapmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Yani harika bir yer burası. Kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten anlatamadım bu kasabayı. Gerçekten anlatamıyorum şu anda. Biraz daha yukarı çıktığımızda şöyle küçük küçük gözetleme kulesi gibi arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim size. Nefis ya. Ceskykrumlov hayatınızda gerçekten de harika bir deneyim olacak. Eğer burayı gezerseniz muhteşem olacak diyeyim. Bak şurada bir kapı daha var. Oradan da size bir göstereyim. Bakın buradan da güzel izleyebilirsiniz. Şöyle bir yapalım. Bence boş yere Ceskykrumlov Kalesi'ne çıkıp oradan manzara izleyeceğinize buralardan da çok güzel izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu arada aşağıdaki nehrin adı Vltava Nehri. O Prag'dan da geçiyordu. Bu arada Vltava Nehri'nin bu bölgesinde rafting etkinlikleri de yapılıyor. Az sonra arkadaşlar kasabanın aşağısına doğru ineceğiz. Manzarayı buradan görmüş olduk ama bir de şöyle içine girelim. Bakalım hala güzel mi? Ama burada bir tane kafe var. Ben bir şeyler içmek istiyorum. Şurada Americano varmış. Bu yaklaşık üç buçuk euro. Hangisini alsak acaba ya? Bu Ice Americano arkadaşlar yaklaşık üç buçuk euro tuttu. Gerçi Türkiye'de de fiyatlar aynıdır artık. Gördüğünüz gibi gezdiğimiz yerler Ceskykrumlov Kalesi ve Ceskykrumlov Şatosu. Burada Ulusal Sanat Galerisi de var. Bir iki tane de müze var. Şimdi böyle gene yukarılara çıkacağız. Yine harika şeyler göreceğimize eminim. Şimdi tabii şunu söylemekte fayda var. Orta Çağ boyunca Orta Avrupa topraklarını böyle büyük büyük imparatorluklar basmadı. Aslında Çekya topraklarının da ilk atası Bohemya Krallığı diye geçiyor ama yani mesela bu kasabayı aslında küçük bir aile yönetiyormuş. Yani düklük gibi düşünün mesela. Atıyorum e, Bohemya'da Rosenberg ailesi herhalde bildiğim kadarıyla. Daha sonra işte Edenberg ailesi geliyor. İsimler çok önemli değil. Yani bu aileler burayı yüzyıllardır mesela savunuyor. Fazla da savaşmadan, fazla da savaş geçirmeden mesela buradaki topraklarını koruyorlar. Ve böyle günümüze kadar gelmişler. Tabii daha sonra E, süreç büyüyor. Avusturya İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Çekoslovakya, en sonunda günümüz Çekya topraklarına kadar geliyor. Ama tarihte ilk kuruluşları küçük küçük ailelerden oluyor. Sanırım en yukarıya kadar çıkmış olduk. Az önce yirmi kişilik burada bir Türk grup vardı. Ama o kadar çok yorulmuşlar ki böyle bir şeyler anlatıyor adam mesela. Belki çok gerekli olabilir ama fazla da boğmaya gerek yok bence tarihi burada anlatmaya. Biraz da insanların gezmesi lazım. İşte turlar böyle. Bence bireysel gezerseniz daha güzel olur diye düşünüyorum. Ceskykrumlov Kalesi ve Şatosu'nu ve buradaki muhteşem manzarayı gördük. Şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş bir geçiş yapalım. Bu arada çekik gözlü vatandaşların hepsine neredeyse tek tek soruyorum nereden geliyorsunuz diye. Güney Kore diyen var, Vietnam diyen var, Japonya, Hong Kong, Çin, hepsi var arkadaşlar şu anda. Şöyle aşağı inerken de bir görüntüyü son kez bir göstereyim. Devam ediyoruz. Aslında Birinci Dünya Savaşı'na kadar Orta Avrupa'da çok böyle büyük büyük savaşlar olmamış. Osmanlı da burayı kuşatamamış gerçi ama tabii Osmanlı korkusu da varmış eskiden. Okay, look at me. Ve Ceskykrumlov Şatosu'ndan çıkış yapıyoruz. Şimdi çarşıyı biraz gezelim tekrar. Burada bir müze var arkadaşlar. Sanat ve Tarih Mimarlık Müzesi olacak. Her şey iyi güzel hoş da bence Çekya'daki en büyük sorun tek tek müzelerin ayrı ayrı böyle paralı olması. Hatta bazı kiliselere bile ayrı ayrı girmek paralı. Maalesef müze kartı olsaydı daha iyi olurdu. Müze kartları yapsalardı daha iyi olurdu ama mesela Prag kartı yapmışlar Prag'da da. Orada da sadece üç beş tane müzeyi gezebiliyorsunuz. Onunla elli euro karşılığında. Hiç o parayı da vermeye gerek yok. Bence böyle yerlere geldiğinizde, mesela bu kasabaya gelirseniz bir tane nokta bir müze isterseniz gezin. Prag'a da geldiğinizde bir üç dört tane nokta bir müze gezebilirsiniz. Yoksa hepsine para dayanmaz vallahi. Bu arada bu şirin kasabadan güzel bir hediye ve anı almak istiyorsanız burada oyuncak bebek çok daha fazla arkadaşlar. Oyuncak bebek alabilirsiniz. Pekala, devam ediyoruz. Ya inanın çok güzel bir gezi yapıyoruz şu anda. Yine böyle tahta, oyma, ahşap şeyler burada çok satılıyor. Böyle bir hediyelikte düşünebilirsiniz. Arkadaşlar Ceskykrumlov hakkında düşünceleriniz neyse yorumda da bana yazabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu da beğenebilirsiniz. İlk kez izleyenler beni de abone olursa çok sevinirim. Daha yapacağımız çok iş var. Daha gezeceğimiz çok yer ve size göstermek istediğim çok destinasyon var. Bu arada pazar günü olmasına rağmen döviz açık arkadaşlar burada.
Bazı yerlerde sustuğuma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok etkilendiğim için konuşamıyorum şu anda. Şu anda bir üst geçidin üzerindeyiz, bir köprünün. Burası Vltava Nehri arkadaşlar. Ve Vltava Nehri'nde rafting etkinlikleri de yapılıyor. Zaten görüyorum şu anda. Vltava Nehri aynı zamanda Prag'dan da geçiyor. Arkamda kalabalık bir turist grubu var. Evet arkadaşlar, bu seslere alışmanız lazım. Şimdi burada Aziz John Nepomuk heykeli var. Prag videolarımı eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür. Kral kendisine işkence edip Charles Köprüsü'nden atmıştı. Ayrıca Katolikliğe karşı da e, Protestanlığı savunan bir reformcu dindardı. Nereden geçsem, ne zaman kayıt yapsam sesleri duymuşsunuzdur zaten. Burası çok küçük bir kasaba olmasına rağmen dediğim gibi yılda en az bir milyon turist alıyor. Şunları görüyor musunuz? Bunların cinsi ne ya? Bir sürü. Bu bölgede daha çok hediyelik eşyalar ya da alışveriş etmeniz için ya da karnınızı doyurmanız için barlar ya da kafeler var. Bu arada Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Aşağıya bırakıyorum. Çünkü orada yaptığımız paylaşımlar daha günübirlik, daha sıcak. Dolayısıyla sizin YouTube'da e, kanaldaki videolarımda izlememi sağlayacak, önceden çıkacak videolar oluyor onlarda. Şu anda Ceskykrumlov kasabasındaki ana meydana geldik. Svornosti Meydanı diye geçiyor burası. Burada bir de işkence müzesi var. İlgisi olanlar buraya da bakabilir. Gördüğünüz gibi çok fazla bozulmamış, günümüze kadar çok güzel gelmiş, tatlı, hobbit kokulu, masalsı bir kasaba burası. Ama şöyle de olumsuz bir tarafı var. Şimdi gezdiğiniz yerler gerçekten çok güzel ama buralarda süpermarket bulmak çok zor arkadaşlar. Ve alışverişlerinizi bu kasabanın biraz daha dışında yapabilirsiniz. Hani bilginiz olsun. Sadece böyle küçük küçük bakkallar var. Birazcık da tuzlu. Artık bundan sonrası da biraz biraz böyle ara sokakları gezmek, keşfetmek, hatta kaybolmak diyebiliriz. Zaten burada ne kadar kaybolabilirsiniz? Her kapı mutlaka bu ana meydana ya da Vltava Nehri'ne çıkacak. Mesela şu sol tarafta Film Efsaneleri Müzesi varmış. İşte dediğim gibi her müzenin tek tek ayrı ayrı fiyatı var. O yüzden size bırakıyorum arkadaşlar. Merak ettiğinizde giriş yapabilirsiniz. Ben bundan sonrasını size bırakıyorum arkadaşlar. Ama gezdikçe aynı şu ana kadar izlediğiniz gibi yerler, belki de daha güzel yerler çıkacak. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım ulaşımda ya da bazı sorularda yardımcı olmuşumdur. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa, buraya zaten çok ayrı bir şekilde hazırlıklı gelmiştim. Sorabilirsiniz arkadaşlar, yorumlarda buluşuruz.
Az önce burada yaşayan birisiyle tanıştım. Kökeni de Malta'ymış bu arada. YouTube kanalımdan benim Malta videolarını da gösterdim. Bence dedi Çekya'nın en güzel yeri Prag değil de burası diyor. Ayrıca arkadaşlar fiyatlardan bence hiç korkmayın. Yani Türkiye'de kazıklanmaktansa en azından burada kazıklanın daha iyi. Vallahi Türkiye'deki fiyatlarla buradaki fiyatlar aynı diyeyim size. Ayrıca güzel dostlar, fiyatlar konusunda, yaşam maliyetleri konusunda da hiç bence endişelenmeyin. Bakın benim mesela burada dördüncü günüm şu anda, hesapladım. Ben şu anda yüz otuz euro harcamışım biliyor musunuz? dört gün boyunca. Önceden zaten ucu-, ucuz bir uçak biletini aldım ve burada kaldığım hosteller arkadaşlar genellikle on beş yirmi euroya günlük. Mesela Çekya'da beş günlük kaldığım hostelin fiyatı toplam yüz on bir euroydu. Ve başka bir videoda size Çekya'da yaşam maliyetleri ve market ve alışveriş fiyatlarını da gösteren ayrıntılı iki üç tane video yapacağım arkadaşlar. Onları da kontrol edebilirsiniz. Bu kadar küçük bir kasabayı ne kadar şirin yapmışlar. Gerçekten ben çok şaşırıyorum yani. Her yer böyle arkadaşlar. Hobbit evleri, masalsı evler. Ceskykrumlov işte böyle bir yer. Otellerin hepsi arkadaşlar bu şekilde imar. Aa bir dakika, Leyla yazıyor lan burada. Vltava Nehri'ndeyiz. Biraz da yağmur yağıyor böyle hafif hafif. Evet, rafting etkinliği yapılıyor şu anda. Hello. Evet, kahve vakti. Bir tane Americano alacağım. Fiyatlar burada. Biliyorsunuz bir euro yirmi beş Çek korunası. Benim içtiğim Americano yaklaşık iki buçuk euro gibi bir şey. Sizce pahalı mı? Thank you. Okay, thank you. Kasabanın planı burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde Americano var bu arada. Vltava Nehri böyle at nalı şeklinde kasabanın içinden geçiyor. Oldukça renkli olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Yolun karşısından, yani Ceskykrumlov Şatosu'ndan fotoğrafı çekmiştim. Bir de bu karşıdan şöyle bir çekelim. Döner yiyeceğiz şimdi. Arkadaş biraz Türkçe biliyor. Kallavi bir döner olacak valla. yüz elli kron, altı euro karşılığında. Ya tavuk et.
Tavuk, tavuk.
Et olsun, tavuk yemeyelim artık. Kaç gram abi, sen çok koymuşsun ya.
Kaç?
Bayağı var.
Bir, iki, iki hundred. Five hundred.
iki yüz gram o. iki yüz gram döner arkadaşlar o.
İki yüz.
Teşekkürler. Şimdi abimiz Kosovalı ama biraz Türkçe biliyor.
Benim çalışıyor burada e, otuz yıl.
yedi senedir değil mi?
Yedi, yedi, yedi sene dönem çalışıyor burada.
yedi senedir burada çalışıyorsun. Nasıl buralar?
Bu imde yok iyi.
Ya memnun musun burada?
Çok çok iyi. Elhamdülillah doğru.
Memnunsun yani.
Evet.
Şu arkadaşlar iki yüz gram et var içinde, döner. İçinde yoğurtlu soslar da var. Bir tane de kola. iki yüz Çek kronu yani sekiz euro. Sizce pahalı mı? Yani ben bu kadar döneri yiyemem. Bak bunun yarısı kalacak. Akşam yiyeceğim onu da. Yani burada bir öğününüz en fazla on euro olabilir mesela günlük. Evet, çok güzel, iyi, hoş, harika bir yerde. Bence burada tek bir şey eksik, o da kedi arkadaşlar. Kedi hiç yok yani. Şu kasabaya gerçekten de sokaklarına kedi çok yakışırdı. Hava bir açıyor bir kapanıyor arkadaşlar. Kasabanın her yeri böyle arkadaşlar. Demek istediğim yerler hep Arnavut kaldırımlı taşlar. O yüzden kadınlara söylüyorum, topuklu ayakkabı giymezsiniz umarım. Ve bu nokta arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size, Eggenberg bira fabrikası burası. Zaten Çekya'da Eggenberg diye bir bira var. Bu arada zaten bu kasabanın da ilk e, sahiplerinden birisi Eggenberg ailesi. Bu bölgede neler var tek tek bakabiliriz bu şekilde de. Hava açınca ayrı bir güzelleşti tabii ki. Bu arada bu noktada Port bin beş yüz altmışmış. Burası da on beşinci yüzyılda kullanılan bir manastırmış ama şu anda lokanta olarak kullanılıyor. Arkadaşlar burası şu anda otel olarak kullanılıyormuş bu arada. Bu arada Vltava Nehri'nde balık da tutulabiliyor. Ben balık gördüm az önce burada. Gayet temiz, öyle değil mi? Ben geziyi burada noktalandırayım ve size buradaki terminali de göstereyim. Adres bilgilerini açıklamaya vereceğim. Ceskykrumlov otobüs terminali de burası. Aşağıya ben adresi yazdım. Bakın burada gideceğiniz zaman göstergeler de yazıyor. Otobüs terminalden de son görüntüsünü şöyle göstereyim size. Peki kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.